Neneye tükür. Neneye tükür. <laughs> Neneye tükür. Tükür, tükür, neneye tükür. Neneye tükür. Neneye tükür. Pu. Neneye tükür. Neneye tükür. Tükür neneye tükür. Tükür neneye tükür. Yazgı. Neneye tükür. Neneye tükür. Hadi neneye tükür. Bana bak, bana bana. Şş. Neneye tükür. Tükür neneye tükür. Tükür. <laughs> Bir daha tükür neneye. Puh. Heh. Bir daha tükür neneye. Puh. Aferin kızıma. Aferin. Bir daha tükür. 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 Neneye tükür. Tükür hadi. Neneye tükür. Puh. Aferin kızıma.